Hayırlı sabahlar kızlar. Bakın benim oğlum güçlü. Öyle o kadar taşıyamazsın. Bir tanesini koy anne taşı. Acayip ağır, zor getiriyorum da. Dinlene dinlene dikişlerim açılır diye korkuyorum. Sen mi taşıyacaksın? Birini koy, birini koy. İki tane sen taşı. Hadi bakalım gidelim. <laughs> Kızlar hava berbat bugün. Aşırı derecede yağmur yağıyor. Şu eşyaları buraya mı getirsin? Üstünü örttüm ama. Aman aman aman. Tarafa gitme, gel ıslanırsın, gel. Gel. Ha? Gel o diyen belki bugün de hastaysa bilmiyorum. Kızlar biraz şu havuzun önünü falan sürteyim de az bir şey çamaşır suyu döktüm de şu sirkeyle yapayım. Tabii çamaşır suyuyla sirkeyi aynı anda yapmayın kızlar. <laughs> Vallahi zehirlenirsiniz. Önce çamaşır suyunu yapayım, yıkayayım. Ondan sonra da sirkeyle ilaçla ya da sade sirke varsa, bizde yok şu an. Onunla yapıyorum. Yoksa biliyorsunuz tehlike. Siz de şöyle durun bari kız. Canı bekliyorum o gelsin. Yukarı çıkmam lazım kızlar. Kız sana. Dolap sipariş ettiydim bizim girişe. Antre mi diyorlar Türkçesinde. Oraya o yüzden gidip onu almam lazım. Kadın te geçen hafta aradı ki dolabınız gelmiş. Gelin alın diye. Bakın sirke de parlatıyor işte. Çamaşır suyu sarılığını götürüyor ama sirke de böyle parlatıyor. Şimdi kamera var, doğru dürüst yapamıyorum. Kollarım görünüyor. Her yerde bir şey görünüyor. Sonra laf yiyorum. Şöyle az bir şey yaptım. Kız ne yapayım? Günlük böyle mecbur yapacaksınız. Burada fazla bir şey yapmıyor. Sadece elimiz falan şu bu yıkanıyor da. Hani her şeyimi hazırlıyorum, yemeğe getirip burada pişiriyorum. Çok zor vallahi, çok zor kızlar. Üf, ne zaman bitecek? Ana şey. Neyse sonra eşarbımı örtünce mi konuşuruz artık detayları. Heh. Oh. Şu tarafları falan sildim. Bir havuzun içi kalmıştı. Onu da hemen dedim. Şöyle üstünden sirke. Benim öbür çeşmem şeyli kızlar. Bağırarak konuşuyorum da su açık diye. Oğlan şeyi yaptı. Adı ne? Şöyle hani hortum çıkıyor böyle çekiyorsun şeyli duşlu. Ondan yaptırdım. İyi, lazım oluyor kız. Bazen böyle zepse mepseleri yıkarken şey oluyor kız, şu duvara da azıcık sürtek. Ve bitti.
Yeter bu kadar. Zaten öyle daha şu bezi sıkmaya daha gücüm yok. Böyle kolay değil kızlar. Şu dolabın üstüne de biraz sürttüm. İlaçlı bez. Şu lekeler gitsin. Allah'a tam daha dört dörtlük böyle iş falan yapamıyorsunuz da. Aa, şöyle biraz biraz yapıyorum kendime. Tamam, yeter bu kadar. Fazlası zarar. Fazlası zarar. Zarar. Fazla temizlik de zarar. Vallahi. Kızım, fazla temizlik eşyalarınızı yıpratır. Ne yapacaksınız? Ha? Yeter. Ne oldu değil mi? Ha? Parıl parıl parlıyor. Daha ne olsun? Zaten baya şeyler, şu şeyleri baya şey olmuş. Hı, tertemiz yaptık işte. Hadi bakalım. Ben gideyim öbür taraflarda toplayayım. Bulaşıkları makineye koyayım. Ondan sonra Can'ı bekleyeyim. Bilmiyorum, Azat belki uyur. Öğlen uykusuna yatmadı da. Uyur belki. <laughs> Evet kızlar. Postalar bana çalışıyor gerçekten harıl harıl. Çiçeklerimle bunu geçen geldiydi biliyorsunuz bu kaktüsün. Bu ama acayip güzel, hoşuma gitti. Bu böyle bükülen bir plastik gibi bunun malı. Bunu ben Otto'dan almıştım. Bu var ya 49 euro muydu neydi kız, acayip pahalı. Şunu da Amazon'dan aldım. Bu da çok güzel. Uzaktan bakınca gerçek gibi duruyor ama böyle bakınca bu çok plastikmiş kızlar. Valla geri gönderim dedim. Can dedi ki dursun. Bakın bu daha iyi. Ama bu da zeytin ağacım. Bakın zeytin ağacı da gerçek ağaçtan. Bu gerçek yani gerçek zeytin dalından yapmışlar. Ve şöyle duruyor. Küçük boyunu aldım. Uzunları da var. Bunlar hep Amazon'dan sipariş ettim. Şurada benim ağacım. Daha bir iki tane çiçeğim daha gelecek. Vallahi her yere bir şeyler indireceğim. Yeşillik biliyorsunuz her zaman evin içinde güzel. Bunu girişim için aldım. Aynanın önüne indireceğim bunu. Güzel bir işte şeyler lazım bana böyle. İçine koyacağım yuva toplar lazım. Ama ne kadar güzel duruyorlar. Rümeysam da zeytin ağacı aldı. Onunki de acayip güzel. O çok büyüğünü aldı. Çok güzel duruyor. Ben aynanın önüne girişe indireceğim için o kadar uzun istemedim. Şundan aldım. Vallahi kız böyle diğer şeyler falan da var. Böyle limon işte portakallı falan ama en güzeli zeytin duruyor. Ay nasıl güzel duruyor. Vallahi işte keşke gerçeklerine bakabilsek. Gerçek şeylere de bakamıyoruz işte kızlar. Vallahi buraya dersiniz ki çiçek koleksiyonu. Ben şimdi mahsusdan çiçekleri önceden sipariş verdim. Açtım paketlerinde hani büzülüyorlar ya. Dalları tam güzel kendine gelsin diye düzelttim tek tek zaten. Ondan sonra böylece dursunlar. Onlara kaç çiçek şeysi lazım bana? Bir. Ama şunu belki burada durdurabilirim. Bu güzel duruyor aslında çanağı, değil mi? Evet, böyle beyaz taşlar alacağım buralarına koymak için.
Bir de şey kutularını 1, 2, 3 bir çiçeğim daha gelecek. 4. Onu da bayağı uzun alırım. Onu çünkü yemek masasının yanına koymayı düşünüyorum. Bir tane upuzun çiçeği can. Köşeye yanına da gece lambası. Evet. Ya çiçeği kısa alacağım. Evet. Aa, oradaki çiçeği kısa alayım. Böyle bir masa gibi bir şey indiririm. Gece lambası var uzun. O çiçeği de o küçük masanın üstüne koyarım. Aynen.
Azat.
Neyse ben bir hazırlanayım da çıkalım.
Bak sana yeni macunu aldım.
Güneş çıkmış Can. Ne almışsın Azad'a? Diş macunu. Evet.
Bak.
Azat çok o konuda şey. Şu kartonlar da anam anam. Ne hayır kız Can bugün hiç kızmadı posta. Valla ne yapayım bana ne? Alacağım. <laughs> Bana ne alacağım? Sanki her dakika mı alacaksınız böyle şeyleri kızlar? Böyle şeyler bir kere alınıyor. Aha şimdi eve dizdik. Allah bilir kaç sene sonra Rabbim ömür verirse aha belki 5-6 sene sonra insan der ki aa işte şundan sıkıldım değiştireyim artık. Bir de bu sahte çiçekler sıkıldığını topla. Sonra geri bir dur şunu şu kağıt çöpüne koyayım. Sıkıldığını da yeniden topla. Geri dekor et. Allah kız çiçek işine mi girsem kızlar vallahi. Bir firmalar bulsam da böyle şuraları bir süpüreyim hemen. Ya geç simiş süpüreceğim dedi. Bir şeyler satayım kız bende.
Gidiyorsan gidelim.
Gidek de dur giyineyim de hemen. Ondan sonra gidip gelelim postaları alalım. Tarsdorf'takini. Dolabı belki Kadir yarın alır Burak'la Can. Kadir dedi yarın Obendorf'a gidecek Burak'ın arabasıyla.
Alırsa alsın diyor. Alır alır yani ihtimal vermeyin. Alacaksa alsın.
He, almasa biz yarın gideriz ama dedi alırım Burak'la çünkü onların arabası büyük ya. Oturma odasına dolap sipariş ettim kız, aman oturma odası diyorum girişe ayakkabılık gibi komode o alınacak. Ben bir hemen giyinim çıkalım. Yağmur durmuş sanki değil mi?
Hmm.
<laughs> Seni de düşündüm aşkım, sen şeyi seviyorsun ya çok.
Ne?
Kızlar yastıklarım da geldi.
Neyi seviyorsun? Mehmet Ali söyle söyle.
Bak sana var ya, sana özel yastık sipariş ettim.
Ana spa. Şeyle
Ya sen başka yastıkta yatamıyorsun.
yatamıyorum.
Kaç liraya aldım söyleyeyim mi?
Ama bu çok adi diyor be.
80 euro.
Şu adi biliyor musun?
Yalan söyleyeyim, 59 euro. 80 euroya aldım.
Tamam anladık da şu almayadın aldım.
He. Ama şimdi bırakmıyorum kullan.
Yok şimdi bu düğün evlenince.
<laughs> Yeni yatağımızda. Bak, aç ya, içini aç bakabilirsin.
Evlenince kullanırım.
<laughs> Evlenince kullanırız.
Çeyiz.
<laughs> Çeyizin.
Ha bunlar en iyisi doğru.
Aynen yüzleri de var.
Hmm. Ya şimdi yanlış anlamayın.
Şeysi böyle tam ortopedik.
Ben hani özel çocuk değilim ama.
Yo çocuklara da özel aldım bak.
Yo yo. Onu demiyorum.
Onlarınki de burada kızlar.
Ben kendimden bahsediyorum ya.
He dur dur bak. Onlarınki de şu buradalar. Bunların en iyilerini aldım. Seninki de bunun içinde. Şimdi açmıyoruz. Hepimize yastık aldım. Şimdi onlar şöylelerinde yatamıyor. Normal yastık kullanıyorlar. Can da
Ben şeyden değil. Ben özel çocuk olduğumdan değil.
Boynum, benim tek hassas yerim boynum.
Ben de öyleyim.
Bilmiyorum.
Sert ya şeyle.
Yerde yatıyorum, hiçbir tarafım ağrımıyor ama
Bak mesela bu yastıklarda bana iyi gelmiyor.
ya kimse yatamıyor ama bana iyi geliyor.
Sana çok iyi geliyor, sen seviyorsun.
Benim kafam böyle koyduğum zaman sabit duracak.
İşte benim de aksine boynumu tutturuyor.
İşte düşmeyecek. Siz düşeni seviyorsunuz böyle.
He biz böyle şey.
Bu benimki de şöyle buraya koyduğumda burada sabit duracak bir yerinde.
Aynen. Neyse al getir şuraya koy da.
Onu da yani demeyin sana yok.
Yo yo çocuklara da aldım aynı güzel yastıklardan.
Özel. Ya güzel aldın o da onlar ortopedik sevmiyor işte.
Çocuklara aldım. Ikea'dan yeni yorganlar, yeni şeyler gelecek. Hepsini sıfırdan alıyoruz kızlar. Yani sigorta daha parayı ödemedi ama ben kendime yavaş yavaş önden sipariş edeyim ki ancak gelir. Taşınacağımız zaman da her şeyimiz hazır olsun orada. Yani daha taşınmamıza zaman var da. Neyse bir gidip gelelim de dışarıya. Kızlar ben de hemen şöyle giyindim hızlıca. Yazmayı da şöyle Pakistan amca yaptım. Kız bilmiyorum vallahi Can var ya acayip seviyor böyle yapınca. Aa bu da mı bizim? He. Can bu da bizim. Dur bu neydi unuttum. Aa korniş. Ana lambam gelmiş. Bunu sonra yukarı götürek. Kızlar gece lambası gelmiş. Uzun ayaklı aldıydım ya. Ha?
İşte o uzun şeyleri sen bir benim vidaları bir anda çıkarıyorum ya.
He.
O ağırlık binecek ya, bir kişi tutması lazım bana.
Azat yapma yapma yapma.
Açık.
Heh, kızlar ben de böyle hazırlandım. Size demin gösterecektim. Gösteremedim bir türlü. Postaya baktım. Vii, çayırda tüm kendine leş beş etti. Gel. Biz bir gidelim. Paketler var şu yukarıda köyde Tarsdorf diye bir yer. Oraya postacı getirmiş geri götürmüş. Adam kapıya koy işte herkes koyuyor. Gidip de onları alacağız. Dikişlerim bu arada aşırı derecede kaşınıyorlar. Baya baya bir iyileşme var. Artık yataktan kalktığım zaman da o kadar batmalarım yok çok şükür. Değil mi Can? De işte çok.
Hadi Can.
<laughs> Hadi gidelim.
Gidemedik, 2 saat oldu.
Azat anahtarımı getirmiş. Sara'nın Barbie şeyini taktım.
Kapatıyorum.
Ha, kağıdı da aldım. Postaya vereceğiz o paketi almak için. Hadi gidelim. Benim duyarlı kocişim. Kızlar böyle içmişler içmişler oralara atmışlar ya. Niye bu çevreleri kirletiyorlar ki? Bak nasıl güzel tertemiz çayır.
Terbiyesiz köpekler.
Ha çöp orada götür at bari.
Adiler.
Hadi gel ya. Her seferinde buraya çıkması yok mu, insanı öldürüyor. Çocuk gel gel, düşüp düşüp bir yerini kıracaksın gel. Evladım insan çocuğu gel buraya. Hey. Gel lan gel lan.
Metal bir tarafını ağrıtır lan.
Ay kızlar yine yağmur başladı. Şöyle geldik Nah und Frisch'e. Paketleri buraya getirmişler. Hemen alıp gidelim. Ondan sonra bakalım bir içinde neler var. Bu dükkana da hiç gelmedik. Alışveriş yeri zarda. Hani küçük bir yer. Azat ora değil. Bakalım bir neler var. Dur bakayım. İçecekler falan. He. Fiyatlar da aynı. Ha, biraz pahalı diyor marketlerde. Çünkü küçük bir yer kızlar.
Şöyle bir bakalım. Geliyorum. Bir simişin de benim, bir de benim herhalde. Azat kom. Ana kızlar, bura aynı çerçici gibi. Kız bakar mısın? Çerçiciler gelirdi ya köye, bohçacılar. Böyle şeyler getirirlerdi, nevresimler falan. Sisi. Bunların ölçüsü ne ki? 1.30 ha, 1.30 bizim yorganlara olmuyor. Fiyatları ne kadar? 27 euro. Baksanıza kumaş falan da var burada. Allah Allah. Aa, fiskos masaları <laughs> falan. Kız bunlar Türkiye'den mi getirttiler yoksa kız? Aynı bizim Türk şeyleri. Aa, havlulara bakın kızlar. Allah, her şey var. Da habt ihr so schöne Sachen da. <laughs> Evet kızlar, paketleri aldık. Böyle yemek yemeye geldik yine Malatyalıların yerine. Tittmoning'de. Şuraya. Can da işten geldi ya. Daha akşam yemeği de yok evde zaten. Çocuklar da yok. Hepsi geç gelecekler. Biz de dedik dışarıda yiyelim bari bugün. Bakalım. Değil mi Azadım yine pizza istiyormuş. Salata istedik. Bir de burger. Hadi bakalım. Evet kızlar, bugün sağlık dışında bir şeyler yiyorum.
Gel.
Çünkü kaç <laughs> aydır dikkat ediyorum böyle hep sağlığıma ama bugün Zarkı canım çok istedi.
Gel sen buraya gel.
Ne bileyim böyle burger istedim. Peynirli ve acılı. Buradaki yemekler de çok güzel.
Evet, güzel yapıyor.
Can, Pommesimden yiyebilirsin.
Çok güzel. Gerçek çok güzel yapıyor. Dankeschön.
Vallahi yani aşırı güzel yapıyorlar burada.
Meines benim.
Dediğim gibi Tittmoning'de. No problem.
Meines benim.
Değil mi Azat? No problem.
Anne, meines benim.
Evet, mayonez senin.
Nasıl desene?
Evet. Bu da Azad'ımın pizzası ablaları ve bu da Can'ın yemeği. Acayip güzel görünüyor Can. Aşırı derecede lezzetli.
Daha çektin ya ne?
Yo, o Instagram storiesiydi.
Ha.
Bu YouTube. Vallahi çok güzel yemek yapıyorlar kızlar, yalan yok.
Yemin ederim.
Gerçekten muhteşem lezzet, el lezzetleri var.
Anne! Anne!
Hey!
Bu niye sıkılmıyor?
Dur, Babi iyi açmamış Azad'ım.
Tamam.
Babi yemeğiyle meşgul.
Bunu yap.
Aa, doğru. Bugün aslında Beyhan'ı çağırabilirdik. Da bugün tesadüfen geldik kızlar. Burgerimi ısırmaya sabırsızlanıyorum.
Bir dahakine inşallah.
Ve hemen size şey vereceğim. Bir kere ısırayım. Ondan sonra size söyleyeceğim.
Ara bakın o.
Hı. Oo.
Anne.
Burger bu işte.
Bir daha istiyorum öyle.
Kızlar niye biliyor musunuz? Burger dediğiniz zaman o kıymayı, o eti hissetmeniz lazım. Birkaç yerde sipariş etmişlerdi çocuklar. Hiç bile dilanı dene, hiç denemedim. Çünkü belli ki lastik, resmen lastik.
Ben istiyorum pizza.
Yok oğlum, bakın şunu demek istiyorum kızlar. Safi gerçekten et ve kıymadan yapmışlar. Hani öyle katkı maddesi içine doldurmamışlar pane harcını. Daş gibi yapmamışlar burgeri.
Salata da hep şeylerin yanında geliyor hepsi de.
Bu. Evet, her zaman yiyeceklerin yanında da salataları var. Muhteşem yani. Hadi gel.
Gündüz çünkü ben.
Beni burada çekin.
Beni burada çekin. Babiş bizi çeksin.
Dur ben de gelim. Iy, topunu oraya atma atma. İnsan çocuğu, atma oraya topunu. Ben vallahi hayatta eğilip de oraya gitmem. Kameracı da benden hızlı yürümesi de bir ayrı bir dert. <laughs> Baya, baya bizi videoya çekiyor. Baktım benden önden öne gelmiş. Ama bura nasıl güzel ama hava soğuk kızlar. Normalde biraz otururuz aslında burada da yemekten sonra.
Ha sabah kendi kalkacak ya, sabah otururuz diye.
Aynen, 4.30'da adam işe kalkacak. Ama yediğim en lezzetli burgerdi.
Disco Barbie.
İlk defa burgeri bitirdim. Yani yemeğimi bitirdim ama patatesi yarısını yemedim. Şu an aşırı derecede karnım şişti. Artık yiyemiyorum ya, böyle fazla gel. Senin elin kameranın önünde mi? Parmağın. Üst parmağın. Ha.
Yo.
Vallahi öyle işte.
Ya hiç sevmiyorum bunu ya. Deliğini kapatıyoruz ya bir şeyini.
Ha işte bir kapatayım bir yerlere. Hadi gidelim. Kızlar eve gidelim, ondan sonra bir kahve içeriz beraber ya da bir çay yaparız kendimize.
Bum bam bam bum bam bum bum. Ya eve gitmiyor.
Öylelikle günümüzü bitiririz. Bugün yemek yapmaktan yırttım.
Eve git. Eve gitmeyelim.
Nereye gidelim ya?
Havuza gidelim.
Bu havada Azat yağmur yağıyor. Hadi gidelim kızlar. Evet kızlar, lambam da gelmiş. 30 euroluk bir şeydi. İyi duruyor. Valla çok güzel bir şey almak istedim ama tabii şunlar şöyle de hiç yo, can kızmaz.
Can kızlar. <laughs>
Can lambaları seviyor da hiç güzel bir şey bulamadım. Ama şuralarına belki böyle bırakmayacağım. Düşünüyorum henüz buralarına bir şeyler yapabilirim. Ya böyle ince ince siyah tahtalardan hem tarz durur. Öyle düşündüm. Mesela nasıl diyeyim işte şöyle ince ince siyah tahtalar yapıştırayım. Hani herkes bir yerlere bir şeyler yapıştırıp boyalıyor ya. Ben de o şekilde dedim siyah çubuklar bulursam onlarla dekore edeyim.
Ama şöyle hafif bir şey olacak. Karton gibi böyle.
Yok çubuk, tahta çubuklar oluyor ya.
Tahta değil. Tahtaya benziyor ama karton böyle.
İşte yok sen anlaman o hafif şeyleri sen bilmiyorsun.
Mor.
Burada da saatim gelmiş.
Anne gel.
Saate de dur bakalım sağlam geldi mi? Onu da bir açayım. Evet kızlar, saatimi de göstereyim. Şöyle 3 parça ama bunlar kuruluyor.
Siyah değil mi ya?
Bu saati bana sevgili Sebahatçim hediye etti.
Hani mesela eve biri giriyor hırsız. Polis geliyor, şu fırçayla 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 oraya sürüyor.
Yeni ev hediyesi olarak. Hani takipçim gelmiş diye ve sizler de bir sürü laf saymıştınız yazık ona.
O parmak izi görünüyor orada. Anladın mı?
Çok çok iyi bir insan size söylemiştim de ama bir türlü işte insanlar anlamıyor.
Ne bileyim ben seni.
Neyse oraları karıştırmayacağım.
Normal böyle, bak normal böyle adam eve koyuyor normal.
Çok çok teşekkür ediyorum güzel yüreğin için. Zaten ev bitsin mutlaka evime gelecek, çayımı içecek, beraber bahçeye gideceğiz. Ve biz de Viyana'ya gidince de onlarla görüşeceğiz. Çünkü konuşuyoruz arada bir sürekli. Şu şekil olacak kızlar saat. Şimdi dekorlarımı hafif biraz siyah almak istedim ya.
Oğlum gösterdim ya ben seni.
O yüzden saatimi siyah seçtim. Önce bu renkten seçmiştim.
Dur dur ben sana parmak izi şöyle var.
Tahta renginden. Can bak saate.
Geliyorum.
Korulacak. Bunu da Amazon'dan sipariş ettim kızlar.
Bak böyle ya.
Ve bu videoyu da böyle bu güzel saatimle kapatıyorum.
Böyle. Böyle bak.
Çok çok teşekkür ediyorum Sebahat'cığım.
Anladın mı?
Güzel saat için Allah razı olsun diyorum.
Hediye mi?
Beni çok mutlu ettin ve her zaman biliyorsun saat benim için.
Hediye mi?
Evet, bunu Sebahat aldı bana.
Aa ben de para.
<laughs> Bu böyle üç parça, böyle kurumayacağız.
Nereye bunları kursak kırılır mı?
Geri paketleyeceğim bunu. Şöyle bunları asıyorsun tahtayı.
Hı.
Ortaya da saati yapıyorsun. Ondan sonra aşağı tahta kalsın.
Altına da onu çakıyorsun. He, tamam.
Aynen.
Eve çıkınca orada yaparız.
Çok basit. Ve hem modern hem de bizim eve uyuşuyor.
Yani bence girişte şu yeşil dolabın oraya iyi olur.
Aşkım oraya değil, oturma odasına yapacağım.
Ne hayır sen saat istiyorsun oturma odasına? Hani diyordun ben sevmiyorum saati.
Saati sevmiyorum ama bu çok hoşuma gitti. Normalde saat ne bileyim saat tuhaf yani oturma odasına ya da bir şey.
Niye?
Ama bu saat gibi durmuyor. Duvar süsü gibi duruyor farkındaysan.
Ya biraz kafeterya şey gibi. He.
Evet çok güzel. Kafede sen ne anlarsın abi, bir git ruhsuz seni. Hadi bakalım kızlar. Bu videoyu da böyle kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bakın şöyle adamlar mektup da yazmış kız bana. <laughs> Yani koyar bak pilini bile koymuşlar adam. Hem de Duracell'inkini koymuşlar.
Bayağı şey oldu lan süt.
Kızlar sizlere Allah'a emanet ettik. Kendinize iyi bakın diyorum. Şunları geri paketleyeyim, kaldırayım. Ondan sonra şey ederiz.
Nasıl yanıyor?
Valla kahve yapıp içecektik de neyse hiç içesim yok şu an. Hadi bakalım. Bay bay. Yarın görüşürüz kızlar. Yarın da çok işimiz var. Bakalım yarın neler bizi bekliyor.